Kaptan Konsol'dan herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne bir oyun videosu ne bir bilgi videosu olacak. Bugün başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Lütfen bu olayı bütün arkadaşlarınızla paylaşın, sevdiklerinizle paylaşın ve siz de dikkatli bir şekilde videoyu baştan sona kadar izleyin arkadaşlar. Bildiğiniz dolandırıldım. Yani bana olmaz demeyin. Kesinlikle dolandırıyorlar arkadaşlar. Yani çok dikkat etmeniz lazım. Yani şimdi bunu burada gülerek anlatıyorum ama yani ecel telleri dökerek bir olay yaşadım. Şimdi arkadaşlar sizleri fazla bekletmeden mevzuya geçeyim. Bundan 5-6 gün önceydi arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 gün önce bu olayı yaşadım. Bir telefonum vardı. iPhone marka bir telefonum vardı arkadaşlar. iPhone'un da son çıkan serisi iPhone 16 Pro. Ve bu telefonu ben herkesin ilanı koymuş olduğu, ikinci elde ilanı koymuş olduğu sarı siteye koydum ve sarı siteye koyduktan sonra telefonum çaldı. Birkaç tane mesaj geldi ama mesajları pek önemsemedim. Daha çok telefonla konuşmaları önemsemek istedim. Mevzu şu şekilde başladı. Öncelikle telefonum çaldığında bir açtım. Diksiyonu inanılmaz düzgün birisi. Ya gerçekten o kadar düzgün konuşuyordu ki adam. Yani ya bir yerde ya müdür ya doktor, yani böyle bir şey bekliyorsunuz. Ondan sonra diksiyon o kadar düzgün olduğu için adamın konuşması falan karşıdakini etkiliyor. Adamla konuştuk. Adam dedi ki ben dedi Hatay'da doktorum dedi. Burada dedi depremzedelere yardım için geldim dedi. Ve uzakta olduğum için ailem gelip sizden telefonu alacak dedi. Nerede yaşıyorsunuz dedi. Ben de Ankara'daki ikamet ettiğim adresi söyledim. Aileniz gelip tabii ki alabilir. Hatta Hatay'da dedim hani siz yardımcı olarak gitmişsiniz. Benim de sizlere bir yardımım olsun. Hani bir şey yapılabilecekse ben de yapayım dedim. Yani hani aileniz belli bir yerde buluşmak ister, bir şey yapmak ister. Ben getirip ortak bir yerde de buluşabilirim dedim. Hocam dedi olur mu öyle şey dedi ya, ben ailem dedi gelir alır dedi. Tamam dedim, yani sıkıntı yok. Adresimiz zaten yakın dedi. Tamam dedim. Ondan sonra o gün geçti. Akşama mesaj atmış. Hocam başımdan bir iş geçti. Hastalarım çok yoğundu. Size dönemedim de. Dedim hocam sorun değil. Ertesi gün de alırsınız. Hiç sorun değil dedim. Aciliyeti hiç yok dedim. Yani benim amacım burada evet ikinci el bir ürün satacağım. Ama yani zaten bir acelem yoktu. Ardından ertesi gün oldu. Ertesi günde telefonum çaldı, kapandı. Aynı kişi tarafından. Ben de tekrar döndüm. Abi beni aramışsın dedim. Hocam dedi bugün gelecektik dedi. Dün dedi emanet bir araba aldım. O arabanın da dedi arkasından birisi vurdu, emanet olduğu için onunla uğraştım. Bugün uğraşamadım onunla, kusura bakma, bugün de bizimkiler gelemeyecek dedi. Ama bu sırada tabii bana güven veriyor. Bu sırada sohbet falan ediyor benimle. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Bir rahatsızlığınız yok değil mi? Bakın işte Ankara'da benim çok çevrem var. Size yardımcı olabilirim. Doktor çevrem falan. Ben de hani böyle samimiyet kuruyoruz. Hani adamla konuşuyoruz yani normal aklımızda kötü bir şey olmadığı için karşı tarafla konuşuyoruz ediyoruz. Neyse akşam oldu, mesaj attı. Abi bizimkiler bugün benim yanıma gelmek zorunda kaldılar bu kazadan dolayı dediler. Ben de Tamam dedim yani hani olabilir böyle şeyler abi, sorun değil yani cihaz illa size satılmak zorunda değil dedim. Sorun yok, hatta gerekirse aileniz geri döndüğünde yine alabilir dedim. Yani biz hani insanlık olsun, karşı taraftaki insan da dediğim gibi hayır işi için gitmiş, Hatay'daki depremzedelere yardım için, insan gerçekten hani duygusal yaklaşıyor olaylara. Ben de normalde bu tarz şeylere pek kanan birisi değilimdir yani. Ama yani hiç şey yapmıyorum böyle, hiç şüphelenmiyorum. Dedi ki yarın dedi telefonu kesin alıyoruz dedi. Yarın bizimkiler gelecek diyerek benimle konuştu. Tamam dedim. Ondan sonra ertesi gün oldu. Malum güne yaklaştık arkadaşlar. Yani ben hiç aklımda bir şey yok. Yani adamla ilgili en ufak bir şüphem yok. Hatta o sıra şöyle <laughs> söyleyeyim. Hastane randevusu alacaktım. Hastane randevusunu isterseniz size yardımcı olabilirim dedi. Dedim gerek yok, ben bir şekilde hallederim dedim. Yani adam o derece bana yolda gösteriyor yani. Ama yani hiç beklemiyorum. Neyse ondan sonra geldi. Mesaj geldi bana. İşte abi ben böyle böyle gelemeyeceğim. Bir arkadaşım var. O gelecek sizden alacak. Eşimle çocuğum gelemedi. Tamam dedim yani sorun değil. <laughs> Gelemiyoruz ama yani gerçekten aklınıza hiçbir şey gelmiyor. İnsan hani ailesel şeyler. Benim de bir ailem var. Eşim var, çocuklarım var. Yani her zaman vakit olmuyor yani. Tamam dedim abi gelsin. Arkadaşını gönderecek. Ondan sonra ben de <laughs> yani bizim insanlığımıza bakar mısınız? Yani ben de dedim ki abi arkadaşın nerede yaşıyor? Hani eğer şeyse ben de bırakabilirim dedim. Yani ben bir yere gideceğim. Eğer yolumun üstüyse ben de bırakabilirim dedim. Yani bu kadar arkadaşınıza da zahmet vermeyelim. Benim amacım da şu. Adam başkalarına mahcup olmasın. <laughs> Yani bizim aklımızdan geçene bakın. Başkalarına mahcup olsun istemiyoruz. Tanımadığımız bir adam yani. Ardından abi çok iyi olur dedi. Yani arkadaşım dedi zaten telefoncu dedi. Tamam dedim abi telefoncuysa dedim. Bir adres atar mısın dedim abi telefoncunun adresi. Telefoncunun adresini attı. Adres evimize yaklaşık 1 kilometrede zaten telefoncuların bulunduğu bir çarşı var. Yani tam orada. Telefoncuların bulunduğu çarşının orada. Ben dedim ki abi tamam ben geliyorum dedim. 10 dakikaya oradayım. Tamam abi sen çıkarken haber ver dedi. Ben de tamam dedim yani. Ondan sonra o sırada gözüme bir şey çarptı. Arkadaşın resmi bir doktor resmi vardı. Ama böyle 40'lı yaşlardaydı. Bu sefer aynı o resme benzer ama 45-50'li yaşlarda bir adam resmi koydu. Yani öyle bir resim değişti. Bu da benim dikkatimi çekti yani ama yine hala şüphelenmiyorum. Yani ama orada bir şey sezdim. Buna dedim ki yani orada nereden aklıma geldi bilmiyorum. Dedim ki abi ücreti siz mi yatıracaksınız bana dedim. Yani telefoncu arkadaş mı verecek ücreti siz mi? Kardeşim ben yatıracağım dedi. Tamam dedim. Hani siz yatıracaksanız sorun yok. Ama dedim hani telefoncu verecek. İşte sen ona vereceksin, o sana parayı verecek muhabbetine girmek istemiyorum ben dedim. Yani öyle bir şey olursa ben zaten telefoncuya veririm dedim. Tamam dedi. Neyse ben iniyorum arkadaşlar. Yaklaştım yere, telefoncunun geldim. Dükkan bura mıydı dedim. Dur bir dakika dedi. Arkadaşı o sırada içeriği aramış. Şimdi burada her şey başlıyor arkadaşlar. Şimdi olay burada başlıyor.
Bu arkadaşı yaklaşık 2 saat önce aramış. Telefonun normalde telefoncuların aldığı fiyat 70.000 TL kadar bir fiyat. Ama telefoncuya demiş ki benim bir arkadaşım gelecek. Bakın burayı çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Yani bu herkesin başına gelebilir. Sana birazdan bir arkadaşım gelecek. Bu arkadaşın elinde iPhone 16 Pro var. 128 GB'lık. Sen bu telefonu kaça alırsın demiş. O da demiş ki 65 bin liraya alırım. Yani telefoncu bu işten bir kar gütmek istiyor. Yani şimdi 70'e alıyorlar normalde ama arkadaş gelecek 65 bin liralık bir teklifte bulunmuş. O da kabul etmiş. Ondan sonra 65 bin lirayı sen benim hesabıma at. Arkadaşım dedim seni çaktırma, sen paranı bil demiş. Yani zaten ben sana telefonu ucuza veriyorum demiş. Telefoncu da tamam abi ben yaparım demiş. Ben telefoncunun yanına gittim. Merhaba dedim, işte telefoncu ismini söyledim. Beni doktor bey gönderdi dedim. İsmi ne dedi? Dedim ismini bilmiyorum ama bir doktormuş dedim yani. Nerede görev yapıyormuş dedi. Hatay'da dedim. Şimdi az önce beni aradı kardeşim dedi telefoncu. Evet abi dedim. Bana dedi ki dedi. Benim bir arkadaşım gelecek. O sana telefonu verecek 65.000 TL'ye sen telefonu alır mısın demiş. Telefoncu da burada şüphelenmiş bu olaydan. Çünkü bu tarz olaylar çok başlarına gelmiş. Hatta Ankara'da çok büyük bir telefoncu yeri var. O telefoncularda da inanılmaz derecede olaylar dönmüş. Yani inanılmaz derecede dolandırmışlar insanları. Öyle böyle değil. Evet abi dedim. Sen de işte sen ne dedin dedim. Tamam dedim dedi. Kapattım dedim. Tamam dedim ben de. Şimdi ne yapacağız dedim yani. Telefon yani adam dedi ki bu adam dolandırıcı dedi. Normalde 65 bin liraya kimse bu telefonu vermez dedi. Yani seni bana arkadaşım diye gönderir, sen onun arkadaşı mısın dedi. Hayır dedim, arkadaşı değilim. Ben sadece telefon satacaktım. İlana koydum, arkadaşı değildim. Ama o da sizi bana arkadaşım olarak tanıttı dedim. Yani iki tarafa da arkadaşım diyerek kandırıyor. Burada telefoncu ona parayı gönderecek. Telefonu benden aldığına dair 65 bin lirasının hesabını alacak ve vatandaş, oradaki o kişi dolandırıcı telefonu kapatacak. Siz orada artık ne yaparsanız yapın. Yani telefoncuyla ben, telefoncu bana diyecek ki ver telefonu diyecek. Bak ben parayı gönderdim. <laughs> Ben de diyeceğim ki kardeşim para bana gelmedi, ben sana telefonu vermem diyeceğim. Yani orada her şey olabilir o an. Yani gerçekten hatır sayılır ve son çıkan telefonlarda hep bunu yapıyorlarmış ve hatta telefoncular diyorlarmış ki bazen mesela 70 bin lira mı ben sana 5 tane göndereceğim diyormuş. Mesela ayarlıyormuş adamları. 5 tane telefon gönderiyormuş. 5'inin fiyatı işte atıyorum 65 bin lira, 60 bin lira mı? Ucuzdan veriyormuş. Telefoncular da buna kanıp gönderiyormuş. Birçok kişi bu şekilde mahkemelik olmuş. Telefoncunun uyanıklılığı sayesinde bu durumu atlattım arkadaşlar. Yani telefoncu orada 65 bin lira kabul etmeseydi diyor.
Ben de 70 bini belki gönderirdim diyor. Ama diyor bu tarz mevzular çok başımıza geldiği için biz de biraz uyanık davrandık diyor. Ben de bunu arkadaşlar sizi video haline getirip sizi de bilgilendirmek istedim. Dediğim gibi lütfen bunu her yerde paylaşın. Bu videoyu her yerde paylaşın ve sonuna kadar da izleyin. Çünkü bu olay hepimizin başına gelebilir. Benim başıma gelmiyor demeyin. Ve ondan önce beni birkaç kişi daha aradı. Ben şüphelendiğim için vermemiştim. Ama bu adama gerçekten inandırdı yani. Hani hiç beklemiyorsun. Yani resmini değiştirdi, başka birinin resmini koydu. Az bir şey orada uyandım. Ama şu var. Kesinlikle bir şey satıyorsanız o adamın isminden olsun ve onaylamadan kesinlikle bir şey satmayın. Yani bu araba olur, başka bir şey olur, bir herhangi telefon olur. Kesinlikle garanti olmadan hiçbir işi yapmayın. İnanılmaz derecede dolandırıyorlar. Ankara'da çok büyük bir iş anını delicesine paralarla dolandırmış arkadaşlar bu ekipler. Yani bir şey de yapılamıyor. Adamlar yani yüzsüz. Adamı aradı, telefoncu küfür etti. Kötü kelimeler kullandı ama adamın umurunda değil yani. Adam telefonunu kapattı, bastı gitti. Yani ikimizi de engelledi. Bastı gitti yani. Olay bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz bir <laughs> mevzuyla gelmek istemezdim ama bu tarz bir video da çekeyim. Sizlerin de bilgisi olsun dedim. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra oyunlarda görüşürüz arkadaşlar. Oyunlarda görüşmek üzere.